Evet, hepinizin merakla beklediği o soru ve o meşhur sorunun cevabına geldik arkadaşlar. Tarih nasıl öğrenilir? <laughs> Valla arşive girin öğrenin abi. Nasıl öğreneceksiniz yani başka? Gir arşive öğren. <laughs> Evet, bu kadar basitti cevabı. Konuyu kapatabiliriz. Hoşça kalın. <laughs> Tarih nasıl öğrenilir? Ee, videolarımı çok sıkı bir şekilde takip eden bir arkadaşımın özellikle bir istek videosuydu bu. Yani sırf onun için bile çekiyorum diyebilirim. Kıymetini bil, kıymetini. <laughs> Ya sürekli soruyordu işte nasıl öğrenilir, nasıl yapabiliriz falan. E, Tarihe ilgisi olan bir arkadaşım kendisi. Ben de dedim hakikaten güzel bir konu çıkar bundan. Bir deneyelim. Ne anlatabiliriz, meseleyi nasıl ele alabiliriz? Bununla alakalı bir şeyler yapalım diye kendi kendime düşündüm. Tarih nasıl öğrenilir sorusuna arkadaşlar ben şöyle bir örnekle cevap vermek istiyorum. Facebook hesabım açıkken bu tarih temalı paylaşım gruplarına ben üyeydim. Hep bunu söylüyorum. İşte orada yazılanlara, çizilenlere iştirak etmeye çalışıyorduk. Kendimizde bir şeyler hep paylaşmaya çalışıyorduk. Facebook grubu mu ya da bir sayfası mı? Tam şimdi hatırlayamadım yani. Üzerinden epey bir zaman geçmiş. Belki dört yıl, belki beş yıl falan. Abdülhamit'le ilgili bir sayfa veya bir grup işte her neyse paylaşım yapmıştı. İkinci Abdülhamit'le ilgili. Ben de ikinci Abdülhamit'e yönelik böyle bir tenkit içerikte bir yorum yapmıştım. Eleştirmiştim yani. Kaybedilen bu adalarla ilgili miydi yoksa donanmanın çürütülmesiyle mi ilgiliydi, neydi? Tam inanın ben de hatırlamıyorum ama olumsuz bir eleştiriydi. O zamanlarda da tabii biz ergeniz yani, işte yaşım kaç? on dokuz yirmi falandı o zamanlar yani. <laughs> Ergenliğimin tam böyle zirve olduğu zamanlar. Profil fotoğrafında Nihal Hoca'nın, Nihal Atsız Hoca'nın bir görseli vardı, fotoğrafı vardı. O zamanlar ergenlik zamanlarımız tabii. Yani şimdi Türkçe arkadaşlar abonelikten çıkacak, zaten iyice az abonemiz var. <laughs> Onları da kaybedeceğiz. <laughs> İşin latifesi tabii. Ben Nihal Atsız Hoca'nın fotoğrafıyla o şekilde bir yorum yapınca hemen cevap olarak bir arkadaş bana şöyle bir şey söylemişti. Yani aklımda kaldığı kadarıyla arkadaşlar paylaşıyorum. Yani üzerinden bunca, bunca zaman geçmiş. Çok hani detayına kadar hatırlamıyorum. Takdir edersiniz ki. Sen Atsız tırnak içinde, aynen bak bu aklımda kalmış. Sen Atsız ahmağını okumaya devam et. E, bu tip isimlerden, bu tip insanlardan tarihi öğrenmeye çalıştıkça tarihi yanlış bir şekilde öğrenmeye devam edeceksin ve işte bizim Ulu Hakan'ımızı falan böyle küçümsemekte bir beis görmeyeceksin demişti mealen. Yani bunu arkadaş şu açıdan söylüyor. Yani benim sadece Atsız okuyarak bir tarihsel bir çıkarımda bulunduğumu e, düşünüyor. E, Atsız okuyarak benim sadece tarihsel bir çıkarımda bulunduğumu düşünüyor. <clears throat> Halbuki Nihal Atsız Türkiye'de e, ikinci. Abdülhamit için Gök Sultan ifadesini kullanan ilk edebiyatçı ve tarihçilerimizden biridir arkadaşlar. Çok över. Yere göğe sığdıramaz ikinci. Abdülhamit'i. Öyle söyleyelim. Yani Atsız genel anlamıyla zaten Osmanlı padişahlarını çok sever. Vahdettin'i bile çok sever. Yani Vahdettin'in işte kırk bin altınla Mustafa Kemal'i Samsun'a gönderdiğinden falan bahseder. Çok över. Milli mücadele yanlısı olduğunu ima etmeye çalışır. Onu aklamaya çalışır. İşte bu arkadaş, bana bu cevabı veren arkadaş sanıyor ki yani ben sadece Atsız okuyarak tarih değerlendirmesinde bulunuyorum. Tarih okuması yapıyorum. Ve o yüzden de Abdülhamit'i küçümsüyorum. E, çünkü sanıyor ki Atsız da küçümsüyor, Atsız da olumsuz anlamda eleştiriyor e, Abdülhamit'i. Halbuki böyle bir şey yok yani. Araştırıp okuduğunuz zaman siz de göreceksiniz. otuz üç yıllık saltanatı boyunca Abdülhamit'in devleti çok iyi bir şekilde idare ettiğinden bahseder e, Atsız ve gerçekten Osmanlı'nın son hakiki padişahlarından biri olduğunu hep vurgular. Şimdi nereye bağlayacağım konuyu? Hemen ona geleyim. Abdülhamit'le ilgili ben Atsız'dan çok şey okudum. Katıldığım fikirler oldu, katılmadığım fikirler oldu. E, fakat Abdülhamit'i tabii ki sadece Atsız'dan öğrenmedim. Yani ne bileyim biraz daha hani böyle ulusalcı diyebileceğimiz insanlardan da ben çokça e, ikinci Abdülhamit mevzusunu e, okuyup araştırmaya çalışmıştım. İşte ne bileyim e, Orhan, Orhan Koloğlu veya e, Cumhuriyet tarihine giriş ve Cumhuriyet dönemiyle alakalı araştırmalarla ün yapmış Sinan Meydan mesela çok Kemalist bir tarihçidir. E, yerden yere vurur Sinan Meydan. E, Abdülhamit'in masonlarla olan ilişkisini falan ortaya koymuştur. E, açıp okumanızı tavsiye ederim. Şuraya bağlayacağım. Tarih okumasında, tarih araştırmasında ve tarih nasıl öğrenilir? Bunun cevabını bulmak için karşılaştırmalı tarih okumanızda çok ciddi bir fayda var arkadaşlar. Yani tek bir ideolojiye saplanmayın, tek bir ideolojik çerçeveye girmiş yazarları okumayın. Karşı tarafta kimler var onlara da bakın. Bir kesim tarihçinin söylediğini bir kesim başka tarihçiler nasıl çürütüyor veya nasıl başka tezler, teoriler ortaya koyuyor. Bunlara mutlaka bakmanız lazım. Karşılaştırmalı tarihi okuduğunuz zaman konuya zaten çok teferruatlı bir şekilde vakıf oluyorsunuz. Bu okumayı yapmadığınız müddetçe tarihi yani sağlıklı bir şekilde öğrenmiş olmazsınız. Öğrenirsiniz ama yarı cahil diye bir ifade vardır ya bizim lügatta. Öyle bir şey olursunuz, yarı cahil olursunuz. Yani öğrenirsiniz ama hep bir şeyler böyle havada kalır, eksik kalır veya işte öğrendiğinizin üzerine size bir tenkit getirildiği zaman kabul etmezsiniz. Benim okuduğum kaynakta böyle yazıyordu, sen bir daha iyi bileceksin falan dersiniz. Yani ya, ya tamam, senin okuduğun kaynakta öyle yazıyor olabilir ama başka kaynaklar bakalım ne söylüyor, ne anlatmış değil mi? Onlara da mutlaka bakılması lazım. İşinin ehli olmuş, rüştünü ispat etmiş, Ve dediğim gibi meseleyi çok daha farklı açılardan ele almaya çalışan insanlardan öğrenmeniz lazım tarihi arkadaşlar. Bunu bir defa en başta bir kıyıya koyalım yani. İkinci husus, tarih <laughs> çok ciddiyet isteyen bir alan arkadaşlar. Çok ciddiyet istiyor. Yani benim mesela bu videolarımla ilgili tanıdığım bir büyüğüm şöyle bir yorumda bulunmuştu. Ben senin bu kadar böyle ciddi durup da böyle ciddi ciddi bir şeyler anlatabileceğini hiç düşünmemiştim. Çok ciddi duruyorsun demişti. Çünkü yaptığımız, ortaya koymaya çalıştığımız iş, bu alan yani bir kere ciddiyet istediği için gayri ihtiyari olarak siz de ciddi oluyorsunuz. Yani öyle lay lay lom öğrenilmiyor. E, bakın işte hep örneğini veriyorum. E S G en popüler tarihçilerden biri bugün. Ama ya arkadaş adamın kitabını hiç kimse okumuyor. Sultanın Korsanları ve Sultanın Casusları. Yani bu iki kitap hakkında ben e, detaylı, kapsamlı tek bir inceleme yazısı bulamadım internette. Okuyamadım yani. Ben yazmıştım Ekşi'de falan korsanlarla ilgili galiba. İki kitap hakkında da herhalde yazmıştım da neyse. Yani e, E S G çok popüler ama hep onun etrafında böyle bir komik komik şeyler dönüyor. Böyle geyikler dönüyor. Adamın ortaya koymaya çalıştığı çalışmalar hakkında tek bir kelam eden bile yok arkadaşlar. Yani tarih bu şekilde öğrenilmez. Tarih gerçekten, bir daha söylüyorum, çok ciddiyet isteyen bir alandır. O yüzden zaten ilgisi alakası olmayan insanları sıkar, boğar. Bunu hep söylüyoruz biz. Tarih bölümü öğrencisi olarak ben sıkılmıyorum, sıkılmıyor muyum diye soracak olursanız sıkılıyorum. Hatta bazen böyle çatladığım, patladığım zamanlar bile olabiliyor. Çok böyle ilgi duyduğum, alaka duyduğum konularla alakalı bir kitap okuduğum zaman bile o kitabı bazen böyle elimden fırlatıp atasım geliyor. Ee, oluyor yani sonuçta en tabii haliyle biz de bir insanız. Bizim de bir duygularımız var yani. E, sıkılmamak namümkün. E, robot değiliz sonuçta arkadaşlar. Buradan bağlayıp hemen üçüncü meseleye geleyim. E, tarih, bugün ben daha önce söylemiştim, bir tarih, tarih çöplüğü var. Özellikle bu sosyal medya denilen işte internette e, tamamen tam bir tarih çöplüğü inşa edilmiş durumda. Yani resmen böyle bir çöplük içinde altın arıyorsunuz böyle minicik, e, sürekli eşeleyerek. E, bu işte çekilen diziler, filmler, e, yani söylemiştim ya, sıcak bakıyorum çekilsin ama işte ideolojik görüş çok fazla böyle işin içine girdiği zaman e, bunu empoze etmeye çalıştığınız zaman orada iş laçkalaşmaya başlıyor ciddi şekilde. Bunu yapmamak lazım ama maalesef yapıyoruz. Şunu söyleyecektim. Tarih Instagram'dan veya Facebook'tan öğrenilmez arkadaşlar. Bak böyle bir nesil türedi şu anda bugün. Bu Z kuşağı diyorlar ya, bak Z kuşağına çok umut bağlamayın, söyleyeyim ha. Sükût hayale uğrarsınız. <laughs> Arkadaşlar ben çok ciddi söylüyorum. Şimdi Z kuşağından takipçiler varsa onlar da çıkacak. Ben bu videoda var ya harbiden bittim yani. Böyle herkes, yani Türkçüler çıkacak en başta. Z kuşağı ayrılacak falan. Az sayıda abonemiz var zaten. <laughs> Ya bugün doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki doğumlu genç arkadaşlar hep bakıyorsunuz Instagram sayfalarından, Facebook sayfalarından tarih öğrenmeye çalışıyor. Yani hatta böyle işte senin kaynağın ne diye sorduğum zaman adam, kadın, işte artık kimse Instagram sayfasının bir gönderisini atıyor sana. Benim kaynağım bu diyor. Böyle <laughs> böyle saçma sapan şeylerle karşılaşıyorsunuz. Ee, Instagram'dan, Facebook'tan, internetten, genel itibariyle internetten tarih öğrenilmez arkadaşlar. Ya iki iki eşittir dört kadar somut bir gerçektir bu. Somut bir hakikattir. Ya internetten kurtulacaksınız. Daha ötesi, e, videolardan da öğrenilmez, benden de öğrenilmez, <laughs> belgesellerden de öğrenilmez, dizilerden, filmlerden zaten hiç öğrenilmez. Bu ancak şu şekilde olur. Bakın ben de işin içindeydim yani işte Facebook'ta işin içindeydim, Instagram'da hala çok güzel bir şekilde takip ettiğim tarih sayfaları oluyor. Gerçekten emek vererek e, yapılan paylaşımlar oluyor. Çok saygı duyuyorum, yanlış anlaşılmasın ama burada koskocaman bir ama var. Sizin evvela belli bir altyapı oluşturmanız için çok ciddi bir e, tarih okuması yapmanız lazım. Yani o kitapları alacaksınız, o kitapların içinde boğulacaksınız arkadaşlar. Boğulana kadar, böyle sıkılıncaya kadar, çatlayıncaya kadar, patlayıncaya kadar durmadan okumanız lazım. Yani tarih çok bol okuma isteyen bir şeydir. Çok bol bir şekilde okuyacaksınız. Siz bu temel altyapıyı oluşturduktan sonra ancak bu çeşitli internet siteleri, işte çeşitli paylaşım grupları veya da işte videolar, belgeseller, çekilen diziler, filmler, bu edinmiş olduğunuz altyapının üstüne ancak ilave bir şey olur, hani bir katkı sağlar size. Anlatabiliyor muyum? Ama onun harici işte adam kadın hiçbir şekilde bir okuma yapmamış, hiç böyle detaylı bir şekilde bir çalışması yok, bir şey yok. Tarihi sadece böyle internet sayfalarından öğrenmeye kalkıyor. Yani gülüp geçerim bak, hiç bir tartışmaya bile onunla girmem. Hiçbir şekilde konuşmam, paylaşmam yani, net bir şekilde söyleyelim. Böyle bir şey yok çünkü yani. O yüzden en başta dedim hatta arşive girmeniz lazım diye. <laughs> Yani dil bileceksiniz, işte ölü dil bileceksiniz en az bir tane ve mümkünse işte bugün bugünün dillerinden de bir tanesini veya iki tanesini en az bilecek, bilmeniz gerekiyor. Ya tarih gerçekten çok zor, çok zor bir alan. Yani o yüzden hep diyorum Instagram'a, Facebook'a zaten bu iş kalsaydı bunca akademisyene falan gerek kalmazdı. O akademisyenlerin emeğini olacak. O kadar araştırma yapan, çalışma yapan insanlar.
E, o yüzden burada hemen konuyu bağlayıp bitireyim arkadaşlar. Ufak bir şey daha göstereceğim size. Ondan sonra bitirelim. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Bakın ben yanımda bazı kitaplar getirdim. E, son almış olduğum kitaplardan hemen birkaçını size göstermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Şimdi niye gösterdiğimi de anlatacağım birazdan. Ahmet Yaşar Hoca'nın Zındıklar ve Mülhitler kitabı. Osmanlı toplumunda Zındıklar ve Mülhitler. Şöyle göstermiş olayım. Çok e, detaylı akademik bir çalışma. E, henüz okuma fırsatım olmadı. Okuyacağım en kısa zamanda. İnşallah <laughs> vaktimiz olursa. Bir diğer kitabımız yabancı bir yazara ait Osmanlı Dünyasında Üretmek, Pazarlamak, e, Yaşamak adlı bir çalışma. Bu e, Osmanlı'daki ticari faaliyetler, e, toplumsal yaşam e, gibi bu tip konularda bir hazırlanmış bir eser bu. E, hemen diğerini gösterelim. Halil İnalcık'ın Osmanlı İmparatorluğu'nun Ekonomik ve Sosyal Tarihi bir isimli kitabı bin üç yüz bin altı yüz yıllar arasını kapsıyor. Şu şekilde. Bu da gene çok tabii kapsamlı bir eser gördüğünüz gibi. Halil İnalcık Hoca zaten muazzam bir anlatım dili var. Yani bu kadar ağır şeyleri çok güzel anlatıyor. Ve son aldığım kitap <clears throat> Murat Bardakçı'nın Enver kitabı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Murat Bardakçı bir tarihçi değil, gazeteci kendisi. Çok da sevmem. Hatta hiç sevmem kendisini, öyle söyleyeyim. Tarihin, Tarihin Arka Odası programını e, sırf kendisi yüzünden izleyememişimdir. Hiç sevmiyorum. Çünkü çok fazla böyle şey yapıyor. Konuklarının sözünü kesiyordu, dinlemiyordu falan filan. Ama çok büyük bir avantajı var. Çok iyi derecede, yani çoğu tarihçiye taş çıkartacak cinsten e, Osmanlıca arşiv okuması yapabiliyor kendisi. Yani muazzam derecede Osmanlı arşiv belgelerini okuyabildiği için de zaten bu şekilde özgün eserler ortaya koyabiliyor. Kendisinin en büyük avantajı ve şeyi, farkı bu. E, gelelim esas soruya. Ben bu kitapları niye gösterdim? Ya bu kitaplar gör, gördüğünüz gibi aslında çok spesifik kitaplar. Yani spesifik alanlarla ilgili yazılmış çok özel kitaplar. Yani Osmanlı toplumunda işte zındıklar ve mülhitler mesela. Yani <laughs> buna bir insanın gerçekten çok böyle özel ilgi alaka duyması lazım bu kitabı okuyabilmesi için. Yani akademik düzeyde yazılmış ağır diyebileceğimiz kitaplar arkadaşlar. Bu tarz eserleri, bu tarz kitapları işte her insan okuyamıyor. Okuyamaması da zaten çok normaldir. Yani ben bile boğuluyorum çoğu zaman okurken. Çoğu zaman demeyeyim de o kadar mübalağa etmiş olmayalım. Ama işte bunlar bu tarz eserleri okuyarak ancak ciddi ve sağlıklı anlamda bir tarih edinmiş olursunuz, öğrenmiş olursunuz. Bunları okumayan bir insan Instagram'dan, Facebook'tan tarih öğrenemez. YouTube'dan öğrenemez, belgesellerden öğrenemez. Bunlara mutlaka girmesi lazım. Anlatabiliyor muyum?
Bu kitaplar gerçekten ağır kitaplar. Spesifik konular. Yani bu tarz spesifik konulara girdiğiniz zaman zaten pek ilgi çekmiyor. Benim mesela bu videoların iz, e, düşük sayıda izlenmesinin sebeplerinden biri de budur. Ben mesela kırk üç dakika boyunca Süleyman'ın muhteşemliği üzerine bir video çekmiştim. Yani muhteşem mi değil mi e, Süleyman diye. <laughs> kırk üç dakikamı ayırdım tam. O da bir çılgınlıkmış yani. Şimdi dönüp bakıyorum da hakikaten iyi anlatmışım. <laughs> Ders verir gibi. Bunu çoğu insan dinlemez yani. Hak da veriyorum. Çünkü gerçekten çok spesifik bir konu, çok e, sıkıcı gelebilecek bir konu, sıkıcı potansiyeli olan bir konu. Yani insanların işte coğrafi keşifleri niye kaçırdık? Süleyman gerçekten o dönem itibariyle muhteşem miydi, değil miydi? Ya bizim insanımızın bunlara çok fazla ilgisi, alakası yok. Ya o yüzden zaten bu konular hala bugün tam anlamıyla, hakkıyla aydınlatılmıyor. O şekilde kalıyor hep yani. Hep bunlar e, özel olarak e, çalışılsın istiyor. Bunlara gerçekten insanların, işte tarih camiasına mensup insanlarımızın, akademisyenlerimizin ciddi şekilde kafa patlatıp üzerine kendisini yorması lazım. Enerji ayırması lazım ciddi şekilde. Valla ben yoruldum. Videoyu bitireyim. Burada hava da ciddi şekilde bozmaya başladı. Tarih yani ancak bu şekilde öğrenilir. Ee, yani konfor alanınızdan çıkıp ciddi şekilde kendinizden feragat etmeniz ve vakit ayırmanız lazım. Başka türlü e, bu öğrenmeyi yapamazsınız. Mümkün değil. Belki bu konuyla alakalı bir video daha çekilebilir. Çünkü bazı şeyler gene eksik kaldı, havada kaldı. Bu videolardan tarih öğrenilmez görüşünün de cevabıdır bu. Çünkü videoda anlatımda her şey eksik kalıyor. Yani bir yazılı baskı gibi olmuyor yani. Yazdığınız zaman çok düşünerek, üzerinde kafa patlatarak nerede eksik kaldı, ne tam olmadı şeklinde e, irdelediğiniz için ve günlere, haftalara, aylara yayılan bir süreçte bir makale, eser, kitap işte neyse artık e, meydana getirdiğiniz için o eser eksiksiz oluyor neredeyse, kusursuz oluyor ama videonun anlatımında bu böyle olmuyor arkadaşlar. Yani ben inanın son olarak şunu söyleyeyim. Videoyu kapattıktan sonra aa şunu da anlatacaktım, aa bak bu eksik kaldı, tüh ya bu konuyu unutmuşum dediğim o kadar çok an oldu ki. Yani unutuyorsunuz çünkü anlatırken. Tarihi o yüzden videolardan da öğrenilmez. Yani dediğim kitap arkadaşlar alacaksınız, işte Halil İnalcık'ı okuyacaksınız. Yani ne bileyim işte Murat Bardakçı'nın Enver kitabını <laughs> okuyacaksınız yani. Bu kadar basit bu. Ee, o yüzden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.